Merhaba sevgili 7. sınıflarım. Bugün Hiper Zeka'da Derya Hoca ile 3. üniteye geçiş yapmış olacaksın. Kuvvet ve enerji. Öncelikle bazı kavramları hatırlayacağız. Mesela kütle ve ağırlık ilişkisini hatırlayacağız. Sonra enerji birbirine dönüşebilir mi? Hangi enerjiler mevcut? Bunları göreceğiz. Ve 3. üniteyi harika bir biçimde halledeceğiz. Hiç merak etme. Bu arada ben burada anlattığım konuların aynılarını, yani soru çözümlerinin bazılarını Lightboard üzerinde de anlatıyorum size görsel destekli. Onları da muhakkak inceleyin. Derya Hoca YouTube kanalında izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi vakit kaybetmeden hadi gel başlayalım o zaman. Öncelikle kuvvet ve enerji ünitesinde kütle ve ağırlık. Arkadaşlar kütle ve ağırlık bir kere aynı kavramlar değiller. Fakat günlük hayattaki kavram yanılgılarına sahip olduğumuz kavramlardan oluyor bunlar maalesef. Şimdi kütle ve ağırlık, buna geçmeden önce bir kuvveti anımsayalım. Kuvvet, duran bir cismi hareket ettiren, hareket eden bir cismi durdurabilen, hızını değiştirebilen, bir cismin şeklini değiştirebilen etkiye verdiğimiz isim. Ve büyük F harfiyle gösteriyorduk. Çünkü force kelimesinden geliyordu. Birimi neydi? Birimi Newton'dı. Çünkü özellikle yer çekimi kuvvetini bulan, kuvvetle ilgili en önemli çalışmaları yürütmüş kişinin adı Isaac Newton. Kendi soy ismini vermiş. Neyle ölçülüyordu? Dinamometre ile ölçülüyordu. Şimdi kuvvet çeşitleri vardı. Temas gerektiren kuvvetler ve temas gerektirmeyen kuvvetler. İtme kuvveti, çekme kuvveti, kas kuvveti, rüzgar kuvveti, kaldırma kuvveti, sürtünme kuvveti, buhar kuvveti. Bunların her biri temas gerektiren kuvvetlerken temas gerektirmeyen kuvvetlere manyetik itme çekme kuvveti. Hani böyle mıknatısın yakınına bir metali yaklaştırırsın, direkt zaten çeker. Hiç dokunmasına bile gerek yok ya. O örnek mesela manyetik alan kuvvetine. Yer çekimi kuvveti, yer bizi her halükarda çekebilir değil mi arkadaşlar? Dünya üzerinde, hatta diğer gezegenlerde de yer çekimi kuvveti var. Elektriksel çekim kuvveti ve elektriksel itme kuvveti de yine temas gerektirmeyen kuvvetlerden. Peki hatırlayalım, esnek cisim neydi? Şimdi kuvvet uygulandığında şekil değiştirebilen ama uygulanan kuvvet etkisi ortadan kalktığında eski haline dönebilen cisimlere biz esnek cisimler diyoruz. Ve buna lastik, yay örnek verilebilir. Sünger bir örnektir yine. Özellikle biz yayı dinamometre içerisinde de kullanıyorduk arkadaşlar, hatırlayın. Bu yay uzayıp kısalarak cismin ağırlığı, yani kuvveti hakkında bize bilgi veriyordu. Ağırlığı mı? Ağırlık bir kuvvet mi? Hı. İşte bu bilgileri bir tazeleyelim bakalım. Dinamometre kuvveti ölçen alettir. Yayların esneklik özelliğinden yararlanılarak yapılmıştır. Dinamometre içinde kullanılan yayın cinsi bakır mı gümüş mü?
Yayın kalınlığı ve esneme miktarı her biri dinamometrenin ölçebileceği kuvvet değerini etkileyen değişkenlerdir. Dinamometrelerin üzerinde ölçebileceği en yüksek kuvvet yazılıdır. 50 Newton yazıyorsa 50 Newton'a kadar ölçebiliyordur ki ben ona gidip 60 Newton'lık, 100 Newton'lık bir ağırlık asarsam o dinamometredeki yayın esneme özelliğini bozmuş olur ve ölçüm yapamaz hale gelir. Şimdi kütle ve ağırlık ilişkisiyle ilgili temel kavramlar. Arkadaşlar kütle değişmeyen madde miktarıdır. Çünkü şimdi ben mesela bu bir madde, içinde taneciklerin oluşturduğu bir yapı var ve bu aslında o tanecik yapısını ben değiştiremem. O onun miktarını belirler. Bu yüzden benim bu maddeyi bir yere, kütlesi var ya, bunu herhangi bir yere dünya üzerinde ya da dünya dışına çıkarttım, gezegenlere gönderdim. Bunun tanecik yapısında bir oynama olmayacak. Dolayısıyla ben onun kütlesini değiştirmeyeceğim. Değişmeyen madde miktarıdır. Bu yüzden bu çok önemli bir bilgi. Mesela ağırlık kardeşimiz için değişebilirliği konuşacağız. Evet, ağırlık kütleyle ilişkili bir kavram ama aynı değil. Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Bir maddenin kütlesi dünya üzerinde nerede ölçülürse ölçülsün hep aynıdır. Bir maddenin kütlesi dünya üzerinde hangi değerde ise diğer gezegenlerde de aynı değerdedir. Örnek veriyorum. Ben şimdi bu kalemi tarttım, 10 gram geldi. 10 gram ben bunu Ay'a da göndersem, 10 gram Satürn'e göndersem, bu gazsal gezegen, ama ölçsem orada da 10 gram gelecektir. Değişmez. Gram demişken demek ki ben kütlenin birimini gram ya da kilogram şeklinde ifade ediyorum. Daha da büyükse ton derim. Şimdi neyle ölçüyoruz? Eşit kollu terazi. Tabii artık dijital teraziler çıktı ama eşit kollu teraziyle ölçülür. Arkadaşlar kütle diye uzun uzun yazmaktansa küçük m sembolüyle gösteririm. Ama m ile kilogram ve gramı karıştırmayın. Kilogram ve gram bunun birimi iken M kütlenin sembolüdür arkadaşlar, unutmayalım. Şimdi kütle çekim kuvveti. Cisimlerin birbirine uyguladığı kuvvete kütle çekim kuvveti denir. Şimdi bizim ne güzel güneş sistemimizde 8 tane gezegen var. Bunun dışında göktaşları, uydular falan da var yani. Ama gezegenlerimiz hep belirli bir yörüngede dolanıyorlar. 8. sınıfta göreceksin. Dünya bazen güneşe yaklaşıp bazen uzaklaşıyor ama dünya gidip de Jüpiter'in yerine geçmiyor. Dünya yine belli bir yörüngede dolanıyor. Diğer gezegenler gibi. Peki bu nasıl oluyor ki? Yani o yörüngeden sapmadan nasıl hep aynı yerde dolanım sağlayabiliyor? Evrende bulunan gök cisimleri de birbirine çünkü kütle çekim kuvveti uyguluyorlar. Bu çekim kuvveti sayesinde gök cisimleri bir arada duruyor. Çünkü biliyorsunuz ki evrenimiz genişliyor. Genişlerken o gök cisimleri niye daha ötelere gitmiyor? Düşündün mü? Güneşin çekim kuvveti sayesinde gezegenler belirli bir yörüngede hareket eder. Gök cisimleri üzerinde bulunan cisimlere de çekim kuvveti uygular. Şimdi kütle çekiminin bağlı olduğu şeyler var tabii ki. Bir, Cisimlerin kütlelerine bağlıdır. Kütle arttıkça çekim kuvveti de artar. Cisimlerin aralarındaki uzaklığa da bağlıdır. Uzaklık arttıkça çekim kuvveti azalır. Şimdi yer çekimi kuvveti dediğimde dünyanın diğer gök cisimlerine ve üzerindeki cisimlere uyguladığı kuvvete biz yer çekimi kuvveti diyoruz ve hep yerin merkezine doğru okun yönlerine bak. Yer çekimi kuvveti yerin merkezine doğru. Şimdi burada bir tane kalemim var. Ben bunu havada tutabiliyorum elbette. Şöyle hemen bir kazaya sebebiyet vermeyecek şekilde. Kalemi ben yukarıda tutuyorum ama bıraktığım an yer çekimi etkisiyle düşüyor. İşte dünya hep merkeze doğru bir çekim kuvveti uyguluyor arkadaşlar. Temas gerektirmeyen bir kuvvet. Yani ben böyle kalemi bıraktığım an direkt düştü. Temas gerektirmedi. Yer çekimi kuvvetinin yönü daima yerin merkezine doğrudur. Belirli bir yükseklikten bırakılan cisimlerin az önce Derya Hocam gösterdi, daima yere düşmesinin nedeni yer çekimi kuvvetidir. Isaac Newton'a selam olsun. Yer çekimi kuvveti cismin kütlesinin büyüklüğüne bağlıdır. Yani ne diyorum? Cismin kütlesi arttıkça yer çekimi kuvveti de artar. Cismin yer kürenin merkezine olan uzaklığına da bağlıdır. Yer kürenin merkezine uzaklık arttıkça yer çekimi kuvveti de azalır. Mesela şimdi arkadaşlar şurası ekvator, şurası kuzey kutbu ki sorularda göreceğiz bunu yine. Burası da güney kutbu. Kutup noktaları bizim dünyamızın şekli geoid, yani kutuplardan basık, ekvatordan şişkin. Şişko dünya diyorlar, yani göbekli bir bireye benzetiyorlar. Şimdi arkadaşlar ekvatorun çapı çok büyük, kutupların daha küçük. Dolayısıyla kutuplar yerin merkezine daha yakındır. Aman ha, genelde sanki ekvator yerin merkezine yakınmış gibi zannediliyor ama ekvatorun çapı çok büyük. Şişkin bir bölüm. Kutuplar basık olduğu için oradaki bir nokta yerin merkezine daha yakın gibi duruyor. Hatta Dünyanın Merkezine Yolculuk diye bir kitap var. Ben çok severim. Onu okursanız Dünyanın Merkezine Yolculuk kitabında arkadaşlar İzlanda'da yerin merkezine doğru indiğini göreceksiniz. İzlanda nerede? Ekvatorda mı? Bir araştır bakalım. Şimdi dolayısıyla kutup noktaları daha yakın. Daha yakınsa kutup noktalarındaki yer çekimi kuvveti daha fazla, ekvatorda daha az. Zaten ayrıntıları göreceğiz. Şimdi dikkat et. Yerden aynı yükseklikte bulunan eşit kütleli cisimlere mesela işte şöyle iki tane kalem alayım. Bunlar eşit kütleli olsun. Yerden aynı yükseklikte bulunuyorlarsa bunlara etki eden yer çekimi kuvveti aynı olacak arkadaşlar. Farklı yüksekliklerde ama eşit kütleli ise dolayısıyla yere yakın olana daha fazla çekim kuvveti. Hani dedim ya kutuplar mesela yerin merkezine daha yakındır. O zaman kutup noktalarına daha fazla yer çekimi kuvveti uygulanır diye. Böyle düşünebilirsin. Aynı yükseklikte bulunan Ama farklı kütlelere sahip olan cisimlerde ise kütlesi çok olana daha fazla yerçekimi kuvveti uygulanır. Şimdi kütle ve ağırlık ilişkisi. Arkadaşlar, yerçekimi kuvveti olmasaydı ne olurdu? Dünya üzerinde bağlı olmayan canlı varlıklar atmosfer ve uzay boşluğuna, yani deniz, atmosfer, denizler gibi bütün cansız varlıklar dünya üzerinde kalmaz, uzaya dağılırdı. Yürümek, yemek yemek, oturmak gibi hareketleri yapamazdık. Canlı vücudunda sistemlerin düzgün çalışması mümkün olmazsa aslında yer çekimi bizim de vücut içimizdeki sistemlerin yerli yerinde kalmasına olanak sağlıyor. Dikkat et, diğer gezegenlerin uyguladığı çekim kuvvetine kütle çekim kuvveti, dünyanın uyguladığı çekim kuvvetine yer çekimi kuvveti denir. Ağırlık. Arkadaşlar aslında ağırlık kütle çarpı yer çekimidir. Şimdi ben dedim ya, zaten şöyle maddeyi tanımlarken şunu söyleyebiliriz gençler. Madde kütlesi ve hacmi olan her şeye denir. Zaten madde diyorsan kütlesi olmak zorunda yani. Hacimle boşlukta kapladığı yerde. Şimdi maddenin zaten kütlesi var, olmak zorunda. Peki biz ölçümlerimizi nerede yapıyoruz? Dünyada. Dünyada bir yer çekimi kuvveti var mı? Var. İşte bu kütlenin, yani değişmeyen madde miktarının dünyada da yer çekimine maruz kalıyor. Merkür'e gitse Merkür'de de yer çekimine maruz kalacak gerçi. Orada da 3.7 civarı bir şey. Jüpiter'e gitse 23'lük bir çekim kuvvetine sahip olacak. Kütlenin yer çekimiyle çarpılmış hali bize neyi veriyor arkadaşlar? Ağırlığı veriyor. O zaman ilişkisi burada ama ağırlık yer çekimine bağlı olarak değişebilir. Çünkü şey gibi düşün, çarpanlardan biri değişince sonuç olan çarpım değişecektir. Evet, ağırlık bir cisme etki eden yer çekimi kuvvetidir. Ağırlık bir kuvvettir yani. Ağırlık cismin bulunduğu yere bağlı olarak değişkenlik gösterir. Çünkü cismin bulunduğu yere göre cisme etki eden yer çekimi değişecektir. Bir cismin ağırlığı çekim kuvvetinin, yani yer çekiminin fazla olduğu yerde fazla, az olduğu yerde azdır. Yani şöyle düşün. Yine şurayı bir temizleyerek hemen bunu matematiksel olarak ifade edelim arkadaşlar. Kalemimi de hemen şöyle kırmızılaştırayım. Ağırlık eşittir kütle çarpı yer çekimi değil mi? Kütle çarpı yer çekimi. Tatlım benim. Yer çekimi diyelim ki 10. Tamam mı? Dünyamız 9,8 metre bölü saniye kare ama yuvarlamışız. Yaklaşık olarak 10. Kütle 5 gram olsun mesela. Bunun ağırlığı ne geldi? 50 Newton. Şimdi aynı kütleyi alayım 5. Ben bunu Jüpiter'e göndereyim. 23. Tamam mı? Kütlesi aynı değişmeyecek. 3 kere 5 15. 5 kere 2 10. Elde de var 1 11. 115 Newton. Gördün mü ağırlık değişti? Çünkü çarpanlardan biri değişti. Dolayısıyla sonuç değişti. Çekim kuvveti olmayan uzayda ağırlık yok. Yani şu sıfırsa, yer çekimi sıfırsa, sıfır matematikte yutan eleman, doğru mu? Ben buraya kütleyi isterse 1500 kilogram yazayım. Yine 10.000 kilogram yazayım, tamam mı? 10.000 kilogramı da sıfırla çarpsam yine sonuç sıfır. Çekim kuvveti olmayan uzayda ağırlık yok bu yüzden.
Ağırlık dinamometre ile ölçülür çünkü zaten ağırlığın bir kuvvet olduğunu söyledik. Büyük G harfiyle göster gravity'den geliyor. Birimi Newton'dır. Büyük N harfiyle kısaca gösterebiliriz. Şimdi uygula 1'e bir bakalım seninle. Dinamometrelerde görseldeki gibi asılan KLMN cisimlerinin ağırlıkları ölçülüyor. Buna göre KLMN cisimlerinin ağırlıklarını karşılaştırınız. Şimdi K 20 Newton gelmiş. K ile L'yi asmış 25 Newton. Tatlım K 20 Newton değil miydi? İkisinin toplamı 25 ediyorsa L buradan kaç geldi? L buradan 5 Newton geldi. L'yi de bulduk mu? Bulduk. O zaman bulduğumuz yere yazalım. L'yi 5 Newton bulduk. L ile M'yi ikisini bir asmış 40 Newton bulmuş. O zaman M'yi de buradan gayet rahatlıkla bulabiliriz. Buluruz. 5 ile kaçı toplarsam 40 eder? 35 Newton ya da 40'tan 5'i çıkartarak da bulabilirsin. Buna baktığımda M'yi 35 Newton buldum. 35 Newton'la öyle bir şey toplamışım ki sonuç olarak 50'yi vermiş. Kaçı toplamışımdır? 15 Newton. Böylelikle bulduk mu? Yazalım şuraya. K 20 Newton. O zaten kafadan verilmişti. L'ye baktığımda 5 Newton, sonra M'ye baktığımda 35 Newton çıktı. N'ye baktığımda 15 Newton. Bana büyükten küçüğe sıralay, yani karşılaştır diyor. Büyükten küçüğe sıralayayım. M büyük, K büyük, N büyük, L. Evet, geldik birbirine bağla bölümüne. Özdeş dinamometrelerle, yani aynı dinamometrelerle K ve L cisimleri asılıyor. Dinamometre yayların uzama miktarları şekildeki gibi. Burada 2 tane uzamış, burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane uzamış. Hangi cismin ağırlığı azdır? 2 tane aşağı çekebilen mi? 6 tane aşağı çek. Tabii ki 2 tane aşağı çekebilenin ağırlığı az ki o kadarcık çekebilmiş ki. Hangi cisim daha fazla kuvvet uygulamıştır? Yani daha ağır gelmiştir diyor. Daha ağır gelen yayı daha çok sarkıtır. Uzaması daha fazla olur L. Cisimler aynı yükseklikten serbest bırakılsaydı hangi cisme daha fazla yer çekimi kuvveti uygulanırdı? Kütlesi fazla olana daha fazla. Hocam burada ağırlık ölçüyoruz. Kütlesi fazla olan ikisine de dünya üzerinde ölçüm yapıyor. Aynı yer çekimine sahip. Sonuç niye değişmiştir ağırlık o zaman? Demek ki kütlesi fazla olan daha ağır gelmiştir. O zaman L. L'nin ağırlığı fazla, demek ki kütlesi de fazla. Çünkü aynı yer çekimi ortamında. Anlaştık mı? Ağırlığa etki eden faktörler nelerdir? Ağırlık yer çekimine bağlı olarak değişen bir kavram olduğu için yer çekimi arttıkça ağırlık da artar dedik zaten. Kütle arttıkça da ağırlık artar. Bir örnek yapalım hemen şurada. Ağırlık eşittir kütle çarpı yer çekimi. Az önce kütleyi sabit bıraktım. Yer çekimini değiştirdim. Şimdi kütleyi değiştireyim. Bir 5 gramlık bir kütle olsun. Dünyada deneyini yapayım. 10 yer çekimi kuvvetim. Sonuç ne? 50 Newton. Bu sefer de kütleyi değiştireyim. Yine dünyada deneyini yapıyorum. 10 Newton yer çekimi. Ama kütlesini de 8 yapayım. Başka bir şey ölçeyim. Biri silgi olsun, birisi kalem olsun. Şimdi burada baktığımda sonuç ne? 80 Newton. O zaman kütle değiştikçe de ağırlık değişiyor. Kütle arttıkça da ağırlığın arttığını gördüm.
Dünyanın merkezinden uzaklaştıkça ağırlık azalır. Peki dünya üzerinde düşündüğümde ekvator dünyanın merkezine daha mı uzak? Evet hocam, daha uzak. O zaman ekvatorda ağırlık daha az, kutuplarda ağırlık daha çok. Şimdi kütle ve ağırlık arasındaki farkları bir de tablo üzerinde inceleyelim. Kütle cisimdeki madde miktarıdır, hatta değişmeyen madde miktarıdır. Ağırlık cisme etki eden yer çekimi kuvvetidir. Çünkü ağırlık neydi? Kütle çarpı yer çekimi. Kütlenin büyüklüğü sabittir, bulunduğu ortama göre değişmez. Ağırlık büyüklüğü değişkendir, gördüğümüz üzere bulunduğu ortama göre değişkenlik gösterir. Kütlenin birimi gram ya da kilogram, çok daha fazlaysa tondur. İşte ağırlığın birimi Newton'dur. Kütle eşit kollu terazi ile ölçülür. Ağırlık dinamometre ile ölçülür. Kütle küçük M harfi ile gösterilir, ağırlık büyük G harfi ile gösterilir. Ağırlık bulunan ortama göre nasıl değişir? Dünyanın şekli kutuplardan basık, ekvatordan şişkin. Bu şekle biz geoid adı veriyoruz. Kutuplardaki çapı ekvatordaki çapından azdır. Ekvatorun çapı daha fazla. Dolayısıyla ekvator dünyanın merkezine daha uzak. Daha uzak olduğu için yer çekimi daha az. Üstüne basa basa sürekli tekrar ediyorum. Çünkü sorularda karıştırıyorsunuz bunu. Ekvator yerin merkezine daha uzak, kutuplar daha yakındır. Ekvatorda yer çekimi az, kutuplarda yer çekimi çoktur. O zaman aynı cismi kutuplarda dinamometre ile ölçersem ağırlığı daha fazla, ekvatorda ölçersem daha az. Aynı cismin ekvatorda ağırlığı az, kutuplarda çoktur. Ekvatordan kutuplara gidildikçe ağırlık artar. Burada da göstermiş. Burada kuzey kutbuna gitmiş, burada güney kutbuna gitmiş, ağırlık artar. Ama ekvatora doğru, şurası ekvatora doğru gelirken azalır. Aynı cismin, şimdi deniz seviyesiyle dünya biraz karışıyor dağ sorularıyla. Şimdi çocuk bunu dağa benzetiyor, şurayı denize benzetiyor. O yüzden biraz karıştırıyor. Tabii ki senden bahsetmiyorum arkadaşın. Sen değil asla yani. Şimdi mesela arkadaşlar şu bir dağ olsun. Şu hatta sıralı dağlarım. Şurası da deniz, tamam mı? Yerin merkezini denizin içinde gibi düşünelim. Bunu işte şuraya bir mıknatıs koydum diyelim, tamam mı? Şuraya da bir iğne, şuraya da bir iğne koydum. Hangisini daha hızlı çeker mıknatıs? Kendisine yakın olanı. Kendisine uzak olanı daha zor çeker. Bununmuş gibi sadece benzetiyorum. Tabii ki mıknatıs değil. Yerin merkezine daha yakın olan, yani denize daha yakın ya da dağın eteklerinde olan bir cisme yer çekimi daha fazla etki eder. Ama dağın tepelerine doğru çıktıkça yer çekimi azalır, daha az çeker. Aynı cismin deniz seviyesinden yukarılara çıkarıldıkça ağırlığı azalır. Çünkü daha az yer çekimi etki ediyor. Yukarılardan deniz seviyesine indikçe, yani şuralardaysa ağırlık artar çünkü yer çekimi daha çok çekiyor. Aynı cismin ağırlığı dünyadan uzaklaştıkça azalır. Dünyaya yaklaştıkça artar. Yani şöyle bakalım. Atmosferin dışına doğru gidiyorsan yer çekimi azalır. Çünkü uzay boşluğuna gideceksin sonrasında. İşte atmosferin içinden dünyaya doğru geliyorsan yer çekimi artar. Dikkat et. Dünya atmosferinden çıkan bir cisim uzay boşluğuna geçer. Uzay boşluğunda yer çekimi yok. Dolayısıyla uzayda ağırlıktan söz edemem. Dünya üzerinde deniz seviyesinde KLMN noktalarında aynı cismin kütle ve ağırlık değerleri ölçülüyor.
Kütle ölçümü hangi alet ile yapılır? Eşit kollu terazi ile elbette ki. Ağırlık ölçümü hangi aletle yapılır? Tabii ki dinamometre. Kütle değerlerinin karşılaştırması nasıl olur? Kütle her yerde eşit arkadaşlar. Ağırlık değerlerinin karşılaştırması nasıl olur? Dünya üzerinde deniz seviyesinde. Deniz seviyesi en fazla ağırlık N'de. Sonra yukarılara çıktıkça ağırlık azalır. N büyük, M büyük, L büyük, K. Şimdi uygula 3 bölümüne gelelim. Bir cismin dünya üzerindeki HPR, hiper harfleri konumundaki ağırlıklarının büyüklük sıralaması H büyük, P büyük, R. <clears throat> Arkadaşlar şöyle düşünebilir miyiz? Kutup noktaları gibi düşünelim. Ekvatora yaklaştıkça ağırlık azalır. O zaman A H'ye denk gelir. P ağırlığı B noktasına, R de C noktasına, şöyle hiper A büyük B büyük C. Şimdi uygula 4'e bakalım. Grafikte ağırlıkları verilen eşit kütleli cisimlerin bulunduğu HPR noktalarını görseldeki ABC kutularının içine yazınız. Ne dedim? Deniz seviyesine yakın olan yerde yer çekimi daha fazla ve cisim daha ağır gelir. Eşit kütleli olsalar bile. Şimdi A deniz seviyesine daha yakın mı? O zaman bu H aslında ağırlık olarak. Sonra şu C noktasındaki R, B noktasına da P denk gelir. Şimdi uygula 5'teyiz. Kütleleri bilinmeyen cisimlerin A, B, C, D noktalarında ölçülen ağırlıkları eşittir. Şimdi bak bu tür sorularda biraz devreleriniz yanıyor bazen bazılarınızın. Anlatacağım. Şimdi fen ve matematik, sadece fen ve matematik sayısal derslerden bir sınav oldum. Tamam mı? Sıra arkadaşınla ya da en yakın arkadaşınla. Puanlarınız aynı ama fen ve matematik netleriniz aynı değil. Sen fenden daha fazla yapmışsın, matematikten çökmüşsün. Arkadaşım matematikten daha fazla yapmış, fenden az yapabilmiş. Ama sonuçlar aynı. Dengelemiş değil mi? Birinden çok yaparken diğerinden az almış, dengelemiş. Şimdi bu tür sorulara da ona bakalım. Kütleleri bilinmeyen diyor. A, B, C, D noktalarında ölçülen ağırlıklar eşit. Şimdi normal şartlarda eşit kütleli bir cisim koysam D noktasında en ağır, A'da en az ağır şeklinde gelecek. Fakat kütlelerini bilmemiş, eşit kütleli değil. Ve diyor ki en son ölçmüşler ağırlıkları eşit. Allah Allah, normalde A noktasına etki eden yer çekimi çok az. Nasıl buradaki yer çekimi çok olan yerle aynı şey? O zaman kardeşim senin fen ve matematik benzetmem gibi düşün. A'da A noktasında yer çekimi çok az ya, oradan kaybetti. Bir yerden kazanması lazım. Yani bir yerden azken bir yerden çok olması lazım. Demek ki A noktasına en ağır cismi koymuş. Çünkü bu yer çekiminde kaybedecek, az olacak. Demek ki D noktasına da çok hafif, çok az ağırlıkta bir şey koymuş. En az ağır.
Çünkü burada da yer çekimi çok. Buna göre en son dengelemiş. Hepsinin ağırlıkları eşit olmuş. Şimdi kütlelerine baktığımda en fazla A, değil mi? Sonra B, sonra C, sonra D. Bu şekilde. Şimdi bir sonraki dersimizde kütle ve ağırlık ilişkisine geçeceğiz. Ama şimdilik burada sonlandıralım. Sonrasında da seninle bir güzel kavramları, kavra bölümü ve sorularımızı çözmeye devam edeceğiz. Dersle ilgili yorumlarını yorum bölümüne yazarsan çok sevinirim. Kendine iyi bak tatlım. Görüşmek üzere.